Merhaba.
Merhaba. Oh, oh. Affedersin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin gibi bir sanatçı böyle bir yerde yaşasın, hayret.
Ne varmış efendim? Beğenemediniz mi?
Kim bu küçük hanım Allah aşkına?
Küçük hanım kız. Ana kız. Aman kız ana. Öf! Yani babamın çok yakınları.
Üvey kardeşin mi?
Yo. Aile dostu.
Bundan sonra hayatındaki dostları ben seçeceğim.
Anlamadım.
Neyse. Buraya aracı olarak geldim.
Arabacı mı?
<laughs> Çok şakacısın.
Şakacıyım değil mi?
<laughs> Ah şekerim, beni Gazinocular Kralı İsmail Bey yolladı.
Ne istiyormuş?
Seninle anlaşma yapmak. Menajerliğini de ben üstlendim. Milyonlar seni bekliyor.
Deme ya.
<laughs> Tabii, hadi yürü gidiyoruz.
Gidelim. Nihayet keşfedildim. Sen benim daha müziğimi beğenme. Etrafa bir çeki düzen ver, temizle, tamam mı? Bak beğenmediler.
Gazinom'da yapacağın bir aylık program karşılığı sana tam 15 milyon lira veriyorum. Anlaştık mı?
Ne? 15 milyoncuk mu? Hı.
Deli misin sen, kabul et.
Ben gidiyorum.
Dur hele canım, dur, otur, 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 otur. Daha konuşuyoruz.
Konuşalım.
Az geldiyse 20 yapalım arkadaş.
20 ne?
Milyon.
20 milyoncuk mu? Hı.
20 milyon bu nasıl ıı dersin, evet de.
Ben gidiyorum.
Gitme canım, dur, dur, dur hele, dur, dur. Dur bakalım, 25, tam 25.
Giderim bak.
30.
Gitmem bak. Tamam. <laughs> Of ya.
Of be!
Dur ama dahası var. Katma değer vergisi ne olacak?
Sen beni batıracaksın. Pekala, onu da ben öderim.
Ama bizim bakkal gibi alıp da arka cebe atmak yok ha.
Yok.
Yemin et.
Vallahi billahi cebe atmayacağım. Hadi şimdi salona geçelim. Gazeteciler bekliyor. Mukaveleyi onların önünde imzalarız, reklam olur.
Parayı getirmeyi unutma ha.
Unutmam, unutmam. Gel, geç şöyle.
Sen de benim menajerim olacaksın. Bütün işleri ben hallediyorum.
El sıkışırken de bir poz rica edebilir miyim?
Tabii.
Bozmayın pozunuzu bir saniye lütfen.
Birkaç soru sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz.
Şöyle buyurun sayın basın mensupları. Sohbetimize barda devam edelim. Hem bir iki kadeh de atarız.
Kaç liraya anlaştınız?
30 milyoncuk.
30 milyoncuk mu? Az değil mi?
Bak patron, biraz daha vermen lazım. Basın mensupları az buluyorlar.
Şakanın sırası değil. Hadi afiyet olsun.
En sevdiğiniz yemek?
Lahmacun.
Hiç aşık oldunuz mu?
Oldum. 8 yaşındayken komşunun kızına aşık oldum.
Sonra ne oldu?
Kızdan kaba kulak kaptım. <laughs> O gün bugündür aşık olmuyorum.
En korktuğunuz şey?
Zam, zam, zam da zam zam. <laughs>
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Seks partisine. <laughs> Özür dilerim, şakaydı. <laughs>
Sabah kalkınca ilk ne yaparsınız?
Çişimi yaparım. <laughs>
Dünyanın en güzel köşesi sizin olsaydı ne yapardınız?
Termik santral.
Neden?
Etraf kömür tozundan geçilmesin diye.
Aldığınız milyonlarla ne yapacaksınız?
Taksim helasının hisse senetlerini alacağım.
Sizce dünyanın en obur adamı kimdir?
Milli futbol takımımızın kalecisi. 8 gol yemek kimseye nasip olmaz. <laughs>